Hayırlı akşamlar arkadaşlarım. Şimdi karşınıza şiir okumak için çıkmış, çıkmış bulunmaktayım. Şiirimin adı Sevmek. Bu şiiri kendim yazdım, emin olabilirsiniz. Sevmek güzel şeydir arkadaşlar. Dünya sevgi üzerine kurulmuştur. En vahşi canlılar sevince evcilleşir. Çiçekler, çiçekler sevgiyle büyür arkadaşlar. Sevmek güzel şeydir. Dünya yetersiz mi ki birbirimize kin, nefret, düşmanlık? Halbuki sevsek, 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 dünya gerçekten cennet bahçelerine döner. Sevmek kalpleri yumuşatır, gönüller konuşur. Sevmek güzel şeydir. Sevin.